Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni görüntülerle karşınızdayım. Güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu ve yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni harika paylaşımlar geldi. Paylaşımlarıyla her zaman dikkatlerde olan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bu görüntüleri sevenleri tarafından sevgiyle karşılandı. Mert ve Afra birlikte mi yoksa ayrı ayrı yerlerde görüntüleri izleyicilerinin şaşkına çevirdi. Mert Ramazan Demir neden ve kiminle gözüktü? Afra Saraçoğlu'nu konuşuyor mu yoksa onunla küs mü? Hepsini sizin için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım paylaşımlarımızı beğenirsiniz. Mert Ramazan Demir'in sevgilisiyle Afra Saraçoğlu'nun ise erkek arkadaşıyla ve başka görüntülerini sizin için sunuyorum. Umarım paylaşımlarımızı beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.